Stray Path'in ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde yeni başlangıç yadigarı olan mantar yadigarını açıyoruz. Mantar yadigarı sayesinde oyunda her aşama geçtiğimizde yeni bir mantar kartı kazanacağız. Bu mantar kartlarının çeşitli olması hem de oyunda yeni yadigarlar görmemiz ile birlikte yepyeni bir deneme yapacağımızı söyleyebilirim. Umarım beklediğim kadar çeşitlilik vardır. Hep birlikte göreceğiz. Videoya geçmeden önce eğer videoyu severseniz, hoşunuza giderse mutlaka beğeni atmayı ve fikirlerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. İyi seyirler. Evet, şimdi arkadaşlar sizlere şunları göstermek istiyorum. Ben videodan sonra oyunu bayağı bir kendim oynadım. Burada neler yaptım? Daha fazla başlangıç yadigar dedim ve oyuna başlarken iki tane yadigar seçebiliyorum artık. Ve ikinci yadigarım hangisi olacak diye sorarsanız buradaki mantar topu yadigarını seçtim. Yeni bir aşamaya geldiğimde otomatik olarak bir tane mantar kartı oluşturuyor. Ve bu mantar kartları gayet işlevsel. O yüzden bunu alıyorum. Bir de burada hala ruh puanı harcamak istediğim için büyülü yaratık yadigarını seçtim. Burada iki tane yadigar veriyor bize. Birincisi göz veriyor. Saldırdığında düşmanı %5 şansla öldürme şansı veriyor. Yani direkt olarak %5 şansla bir düşmanı öldürebiliyoruz. Bu güzel bir şey. Bir de ejderha yumurtası var. 3 aşama sonra ejder olur diyor. Bunu da kullanmak istiyorum. Ejderin nasıl bir şey olduğunu merak ettiğim için, yani nasıl bir şey ortaya çıkacak merak ediyorum. O yüzden bunu da aldım. Umarım oynarken karşımıza bunlar çıkar diyorum arkadaşlar. Ve burada hemen savaşımıza girelim. Yadigarlarımızdan mantar topunu ve metal alaşımlı sopayı taktım arkadaşlar. Hemen savaşa girelim. Bakalım neler olacak. Şimdi oyunumuz başladı. Hemen buraya bir tane mantar kartı geldi. Ne diyor? Maksimum sağlığın yarısını yeniler diyor. Tamam, yenileriz. Suna'nın kutsaması geldi. Hemen buradan bir kutsama alalım. Saldırımı yükseltmek istiyorum ben. Şunları bir öldürelim arkadaşlar. Bakın sağlık yenilemem çok iyi olduğu için rahat rahat bunlarla kapışabiliyorum. Buradan sandık çıktı. Sandık çıktı ve yeni bir aşamaya geldiğinde 5 sağlık yeniler diyor. Bu kesinlikle işime yarar benim. Bununla da gelelim, şunu hasar verelim. Ondan sonra bunu da kendim bir öldüreyim, göndereyim. Evet, buna bir tane vurmayalım. İlk önce mantarı kullanalım. Bunu buraya çekelim ve burada 20 altın akçe kazanıyoruz. Buradan sonra şunu da bir öldürelim. Öldürelim ki para gelsin arkadaşlar. Burada şimdi ileride dükkana gitmeyelim. 32 paramız var. İlk önce kaynağa gidelim. Kaynağa gidip ürün taşı toplamaya çalışalım. Çünkü Sun'a gittiğimizde yadigarlarımızın seviyesini yükseltmek istiyorum. Burada hemen bir mantar kartı daha oluştu. Ne diyor? Artı 20 kritik oranı diyor. Aşama değişince bu özelliğimiz gidiyor. Yani her tur için bu mantar kartları bize güzel bonuslar veriyor. Ben buna direkt tıklıyorum. 20 kritik vuruş şansı aldım. Şimdi burada kime kritik vurmaya çalışalım? Tutacak mı bilmiyorum da onu. Mesela buna vuruyorum. Kritik vuramadım arkadaşlar. Ama ortadan kaldırdım. Kritik vurdum demin ama zaten öldüğü için pek etkisi olmadı. Buradan 30 altın daha geldi. Hemen şöyle iksirimi almak istiyorum ben. Ve şunu öldürmem lazım arkadaşlar. Bumerangı elimde tutmayacağım. Bunu direkt öldürelim. Çünkü onun saldırısı çok fazla yükseliyordu. Burada rün taşı aldım. Bir de oyunda şöyle bir durum var arkadaşlar.
İlk videoda ben bunu fark etmemiştim. Yani ben böyle kartlarımı alıp sağa sola koyabiliyorum, boş yerlere koyabiliyorum, üzerime alabiliyorum. Fakat düşmanlarda böyle bir şeyin yapıldığını bilmiyordum. Yani zaten bu birazcık saçma geldi bana. Oyunun bence bu kesinlikle kusurlu noktası. Çünkü sonuçta bu düşmanlar bizim için bir engel, bir mücadele önemi taşıyor. Eğer ben bu düşmanları alıp böyle sağa sola koyarsam onları bir nevi görmezden gelmiş oluyorum. Hemen bunlarla savaşmadan arkasındaki kartı görüyorum. Bu da oyunun bence mücadeleci ruhuna birazcık sekte vuruyor. Yani bunun neden böyle olduğunu anlamadım açıkçası. Mantığını pek kuramadım. Yani bunu şu an söylüyorum ama hani olsun olmasın diyebilirsiniz. Ama ileride mesela nadir bir sandık koruyan güçlü bir düşmanla karşılaşırsak işte o zaman anlayacaksınız arkadaşlar. O zaman bu konuyu tekrar dile getireceğim. Evet, burada düşmanlarımız duruyor karşımda. Hemen şunları vuralım. Ben burada gene savaşmaya devam etmek istiyorum. Çünkü iksirlerim var. Bunu kullanalım. Sen de bir git bakalım ortadan. Seni de bir öldürebilir miyiz? Şuna bir tane vuralım. Tamam. Şimdi ileride sunak var diyor. Sunağa gidelim arkadaşlar. Burada ayrıyetten bir tane mantar kartı daha geldi. Şu sandığı da bir açalım bakalım. Sandıktan ne geldi? Mavi tılsım kaçınma oranını arttırır diyor. Barut bomba kartlarının hasarını 2 arttırır diyor. Çivili kalkan düşman saldırısından isabet alınca 2 karşı hasar verir diyor. Bu gayet iyi arkadaşlar. Çünkü savunmamız 0. İlla ki ben saldırdığım zaman hasar alıyorum ve ekstra olarak 2 hasar vermiş oluyorum. Çivili kalkanı alacağım. Buradan hemen kutsama seçelim. Ben buradan saldırı alayım. İksir kartını da direkt alıyorum. Fırlatma bıçağını alıp direkt şuna verelim. Bu çünkü çok güçlü oluyor. Bunu bir öldürelim. Tamam, bunu ortadan kaldırdık ama hala kopyası gelmeye devam etti. Ben ilk önce buna saldırmak istiyorum. Bir tane daha saldırayım. Şimdi ne yapalım? Ben buna bir tane daha saldırıyorum ve bunu da ortadan kaldırıyorum. Burada sunağımızı yükseltelim. Mantar topunu yükseltemiyoruz. Bir yadigar yükselteceğiz. Örneğin hangisini yükseltelim? Çivili kalkanı yükseltelim arkadaşlar. Saldırdığımda eğer düşman da bana saldırıyorsa ekstra olarak hasar vereyim. Örneğin bu düşmanı direkt şu an 6 hasar vurabiliyorum. Bu tabi benim saldırımdan kaynaklıymış. Hemen bunu ortadan kaldıralım. Şimdi burada sağlığımızı yenileyelim. Maksimum sağlığımızın yarısını yeniler diyor mantar kartı. Ve ben bunları da böyle koyayım bakayım. Evet, görmezden geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rakip kartları. Bunlarla savaşmasam da olur. Para için savaşabilirim. Ama şu an ben ne yapmak istiyorum? Şu an ileride sunak varmış. Tekrar sunağa gidelim. Kaynağa gitmeye gerek yok. Çünkü hala üzerimde iki tane rün taşı var. Buradan bir kutsama daha alalım. Ben gene saldırı almak istiyorum. Bakın mantar kartı geldi. %20 kritik oranı veriyor. Bunu hemen alıyorum arkadaşlar. İksir kartımız var. Bunu da alıyorum. Şu zayıf olanları bir ortadan kaldıralım diyeceğim. Evet, sen bir git. Şunu da alalım. Sen bir gel bakayım buraya. Arkanda ne var? Sinek geldi. Şimdi burada güzel bir savaş yapmak zorundayız. Kritik vurduk arkadaşlar. Çok iyi. Bir daha vuralım. Gene kritik vurduk. Harika. Bunları da kritik vurabilir miyim? Ben şu an bunlara saldırdığım zaman direkt ölüyorum. O yüzden onlara saldıramam. Şuna saldıralım.
Saldırdım. Git bakayım. İleride sunak var diyor. Bunlara asla saldıramam arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani arkalarındaki sunak şeyini de göremedim bu arada. Yadigarları geliştiremedim. O yüzden bir kez daha ileri gidiyorum. Burada gene kutsama alalım. Hemen bunu seçiyorum. Ben maksimum sağlığımı yükseltmek istiyorum. Gene buradan kritik oranımızı %20 arttıralım. Şimdi burada benim moralimi bozacak düşman var mı? Bu düşman slime bombası ekliyor benim envanterime. Hiçbir işime yaramıyor. Tamamen debuff şeklinde. O yüzden bunu kesinlikle öldürmemeye çalışacağım. Fırlatma bıçağını şuna bir fırlatalım. Sonra buna vuralım. Vurmaya devam edelim. Kritik vuruyoruz. Gayet güzel vuruyoruz. Buna gene vuralım. Burada vurmaya devam ediyorum. Bir tane vurup sağlık yenileyeceğim. Bir tane vurup sağlık yenileyeceğim arkadaşlar. Böyle sağlığımızı şuradan yenileyelim. Gene buradan aynı düşman geldi. İki rün taşı kazandık. Yani buradan artık bir sunak bulsam, evet sunağı buldum. Gayet güzel. Hangisini yükseltelim? Çivili kalkanımı yükseltmek istiyorum ben. Böyle yan tarafta ne varmış? İleride sunak var diyor. Ben gene sunağa doğru gideceğim. Hala çünkü üzerimde iki tane rün taşı var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bomba geldi. Ve buradan gene mantar kartımız oluştu. 20 kritik şansı veriyor. Bunu gene aktifleştiriyorum. Bomba kartını kullanalım. Herkese saldırdık. Buradan neyi yükseltebilirim ben? Artık buradan saldırımı birazcık yükselteyim. Evet. Saldırımı yükselttim. Bunu bir kaldıralım. Şu domuzlar birazcık sıkıntı benim için. Şu domuzu en azından bir ortadan kaldırsak harika olur dedim ve kaldırdık. Buna bir tane vuralım. Sağlığımı yenileyip buna bir tane daha vuracağım. Evet, ormandan çıkabiliyorum. Sen şöyle bir gel bakayım, arkanda ne var? Oyuncunun savunması bir azalır diyor. Yani bu yaşıyorken. Şimdi savunmamız bir azalıyor ama nasıl olacak? Buna bir tane saldıralım. Kritik vurduk. Sen de gel bakayım şuraya. 20 akçe kazanıyoruz. Sen şuraya gel o zaman. Burada sunağın kutsaması var. Hemen ben buradan bir savunma alayım arkadaşlar. Burada ne var? Sağlık yeniler diyor. Burada savaşmama gerek yok. O yüzden ormanın çıkışına gidiyorum. Şimdi gene burada mantar kartı, iksir kartı falan oluştu. Keşke önceki tur savaşsaydım. Şunları kullanırdık. En azından para kazanırdık. Bunları da alırdım. Neyse, harabelere doğru gidelim arkadaşlar. 120 paramız var. Buradan bir tane sandık buldum. Hemen sandığı açalım. İlk yardım geldi. Neymiş bu? Altın kullanıldığında sağlık yeniler diyor. Güzel. İşimize yarayabilir. Sağlık 8'in altına indiğinde her saldırı hamlesinde bir sağlık yeniler diyor. Arkadaşlar bu da güzelmiş. Bunu seçiyorum ben. Buradaki oyuncaklarla savaşmaya başlayalım. Böyle vuralım. Canımız iniyor. Mantarı kullanalım. Bir sürü kurmalı oyuncak geliyor. Şimdi sen gel bakayım buraya. Evet. Bombayı kullanabilirim. Herkese hasar vurdum. Şuna vuralım. Ben buradan iksiri kullanmak istiyorum. Bir daha vuralım. Yine bomba kartı geldi. Bunu kullanalım. Vur bakayım şuna. Şuna da vur. Evet, sen buraya gel. Sunağın kutsamasını alalım arkadaşlar. Savunmaya artık ihtiyacım olmaya başlıyor. Kurtarma miğferini koyarsam buraya her saldırdığımda 2 sağlık yeniliyormuşum. Kabul ama tabii ki ürün taşımız yok. Bu iş olmadı maalesef. Sağlık yenilemek istiyorum. Ben buna vuracağım ve ileride dükkan varmış arkadaşlar. Dükkana gideceğim. Ben bunu buraya koyabiliyor muyum? Aa, ben bunu buraya koyabiliyorum. Bu güzel. O zaman rün taşı bulduğumda yükseltiriz arkadaşlar kendimize. Tamam mı? Sunağın kutsamasını alıyorum. Hemen buradan neyi yükseltelim? Maksimum sağlığı yükseltelim arkadaşlar. İleride güçlü düşmanlar geldiği zaman onlar da kullanırız. Burada sandığı bir açalım bakalım.
Ahşap miğfer geldi. Savunmamızı 3 arttırıyor. Kukla neymiş? Her saldırı hamlesinde bir sağlık yeniler diyor. Ben şu an sağlığımı zaten kurtarma miğferiyle yeniliyorum ya. Bir de bununla da yenilersem şu an saldırdığımda güzel seviyede sağlık yeniliyorum. Mantarı hemen kullanalım. 20 kritiğimiz oldu. Buraya kuzgun geldi. Bu kuzgunu en son öldüreceğim. Şunları bir öldürelim. Mimik geldi. Mimikle de bir savaşalım. Şu an iyiyim arkadaşlar. Şu an durumum gayet güzel gözüküyor. Bunu buraya koyalım. Bombayı patlatalım. Kuzgunları vuracağım. Şuna bir tane vuralım. Şuna da vuralım. Sen de git bir bakayım. Burada ayıcık geldi. Sen de bir git. Evet. Sen şuraya gel. Sana bir vuralım. Sağlık mı yenilesek? Yani bunun saldırısı çok oldu. Bu neymiş? Bir eşya kartı kullanıldığında sağlık yeniler diyor. Tamam, çok fazla kart kullanıyoruz. O yüzden bununla beraber çok fazla sağlık yenileriz. Ben bunu almak istiyorum. Aldım. Burada şunu kullanalım. Bunu öldürmeyeceğim. İleride kaynak varmış arkadaşlar. Kaynağa gidelim. Hemen rün taşı alalım. Şurada bir yadigar daha geliştirelim. Şimdi burada mantar kartımız geldi. Bir düşmanın üzerine geldi direkt. Ben burada kime vuracağım? Ben herhalde burada buna vurmam gerekiyor. Şunu direkt kullanalım. Güzel. Burada küçük düşmanlar geldi. Artık bunları kolay bir şekilde öldürebileceğimi düşünüyorum. İşte böyle. İksiri kullanalım. Devam ediyorum. 20 akçe aldık. Şöyle bakalım arkasına ne var burada. Bunlarla da savaşmak zorundayız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, ileride güçlü bir düşman var diyor. Ama tabii ki rün taşı bulmak için buradayız. Rün taşı bulmadan gidemem. Burada mantarı kullanalım. Devam edeyim saldırmaya. Sen bir gel bakayım şuraya. Rün taşını aldık. Buradan neye verelim arkadaşlar? Kuklaya verelim mi? Kukla ne diyor? Her saldırı hamlesinde 2 sağlık yeniler diyor. Kuklayı yükseltiyorum. Güzel. Evet, şimdi şuraya gidelim bakalım. 3 tane rün taşı daha bulduk ve ileride güçlü bir düşman var. Nadir bir sandık koruyor diyor. Hemen bu düşmanın yanına gidelim. Burada kartların arkasından yılan çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bu yılanlara dikkat etmek gerekiyor. Şunu vuralım. Evet, buradan ok geldi. Saldırıma eşit hasar verir diyor. Şu kurmalı oyuncağa bir saldıralım. İksiri çıktı. Peki buna saldırmaya devam edelim. Evet, yılan çıktı. Yılan bana 4 vuruyor şu an. Burada riske giremem asla. Burada iksirimi kullanıyorum arkadaşlar. Bir yılan daha çıkar mı? Çıkmadı. Bunu kullanalım. Fırlatma bıçağını şunu kullanıyorum. Tamam. Yılan sen gel bakayım. Yılanın arkasında, evet, işte dediğim şey buydu arkadaşlar. Örneğin buradaki düşman çok güçlü bir düşman olabilirdi. Oyundaki bazı düşmanlar gerçekten yenilmesi zor düşmanlar. Yani o seviyede doğru yadigarları almazsanız yenemiyorsunuz. Ve bu düşman arkasında nadir bir sandık koruyorken ben geldim bu düşmanı buradan böyleydi çektim buraya koydum. Hani sandığı koruyordu. Ben onu öldürmeden çekil kardeşim dedim, ben sandığı açacağım dedim. Ve sözde güçlü düşman da hiçbir şey yapamadan kenarı çekildi. Yani oyundaki bu durumu birazcık saçma buluyorum. Bilmiyorum, bunu umarım düzeltirler. Bana pek mantıklı gelmedi. Buradan bomba çantası alabilirim. Yeni bir aşamaya geldiğinde rastgele bir bomba kartı oluşturur diyor. Kupon neymiş? Sandık yenileme ücretini düşürür diyor. Yani şunu düşürür diyor. Ben bomba çantasını alacağım. Şuna bir tane vuracağım güçlü düşmana. Bunları da öldürmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım neler geliyor. Evet. Buradan bir tane daha yılan geldi. Şunu da öldürelim. Bir tane daha mı geldi? Peki.
Gel kapışalım o zaman. Madem bu kadar erkeksin. Buradan da çıkıyor yılan. Mantarı kullanalım. Vuruşalım burada. Tamam, şunları öldürmeme gerek var mı? Yok. Şimdi ileride dükkan varmış. Dükkana gidelim arkadaşlar. Paramız çok fazla. Hemen gidiyoruz. Bakalım burada neler oluştu. Bir tane bomba kartı, bir tane mantar kartı daha oluştu. Bunu kullanıyorum. %20 kritik şansım var şu anda. Evet, dediğim düşman tipi buydu mesela. Bu düşman çok güçlü bir düşman. Örneğin deminki sandığı eğer bu düşman korusaydı ben asla bu düşmanı yenemezdim arkadaşlar. Sadece bu düşmana ben böyle çekil diyerek arkasındaki sandığı alabilirdim. Bunu demek istiyorum. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Burada bomba kartımızı kullanalım. Şu an bu düşmana vuramıyorum. Neden? Çünkü önce o saldırıyor. Bu boss olduğu için savaşı ilk o başlatıyor. Bana direkt 14 vuruyor. Benim tabii ki o kadar canım olmadığı için bunu yapamam. Ben burada küçük düşmanlara bir yeneyim. Önce bu gitsin. Sonra şu fareyi bir gönderelim. Fare gelmeye devam ediyor. Canımız gitmeden, canım bayağı gitti bu arada. İksir kullanalım. Buradan fare gelmeye devam ediyor. Git bakalım. Evet, sandık geldi. Sandıktan güzel bir şey bulabilir miyim? Ahşap miğfer geldi. Savunma veriyor arkadaşlar. Ateş tüyü de kritik vuruş şansımızı arttırıyor. Ben buradan bir yenileyim bakalım ne geliyor. Güzel bir şey gelir mi? Sihirli mantar geldi. Barut geldi. Bomba kartlarının hasarını 2 arttırır diyor. Şimdi ben zaten bomba kartı oluşturuyorum. Eğer bunu alırsam bomba kartlarımın hasarı 2 olacak artık. Buradan bir de balta geldi. Balta neymiş? Sağlığım 8'in altına indiğinde saldırımı 2 arttırırmış. Güzel. Bunu da alalım. Sonra bu güçlü düşmanı çekelim bakalım kenara. Fırlatma bıçağı geldi. Bunu buna atalım bakalım ne oluyor. 12 vurdum arkadaşlar. Bir tane normal saldırabiliyor muyum? Hayır. Buna hala normal bir şekilde saldıramıyorum. Sen gel bakayım üzerime. İleride sunak var diyor. Şimdi ben bunu da alıp buna verirsem bunun 6 canı kalacak ama ben buna gene saldıramayacağım. Çünkü ilk saldıran bu olduğu için ben bunu hiçbir türlü yenemem. O yüzden ben ileri gidiyorum arkadaşlar. Sunağa doğru gidiyorum. Hadi bakalım. Burada şimdi neler var? Evet, bir tane bomba kartı geldi. Hatta iki tane geldi. Çok güzel oldu böyle bir şey olması. Fırlatma bıçağını buna bir kullanalım. Şu sunağın kutsamasını da alalım. Buradan ben maksimum sağlık almak istiyorum. Şu an bu düşmana saldırdığımda o beni öldüremiyor. Bombayı bir kullanmak istiyorum. Bombayı kullanmadan önce mantarı kullanalım. %20 kritik şansımızı aldık. Bombamız 12 vuracak değil mi? 12 vurdu mu? Şu an mesela bomba kartlarının hasarını 2 arttırır diyordu. 2 kat değilmiş pardon. 6 değil 8 vuruyor arkadaşlar. Anladım. Bunu alıp buraya koyalım. Buradaki düşmanları tek atabiliyorum. Siz bir gidin. Gözüme gözükmeyin. Şunu da bir öldürelim. Sen de bir git bakalım. Evet, sen buraya gel bir abi. Buradan köpek çıktı. Köpeği öldürebilirim ben sanırım ya. Köpeği bir vuralım. Kritik vurduk galiba arkadaşlar. Ya da dikenli kalkan hasar verdik. Sağlık yenileyelim. Bunu gene öldüremiyorum. Bunu neden öldüremiyorum hiçbir zaman bilmiyorum ama şu an harabelerden çıkacağımız için bana can kartı verecek. O yüzden ben burada birazcık savaşacağım. Şu fareyi öldürebilir miyim? Fareyi öldüremeyeceğim. Fare çok vuruyor.
Ne yapacağız? Bunları üst üste koyamıyorum. Ben bu iksiri de basıp buna saldırmak istiyorum diyeceğim ama saldıramıyorum. Bu gene beni öldürüyor. Olmadı arkadaşlar. Burada istediğimi yapamadım. Tamam, devam ediyorum. Harabelerden çıkıyorum. Evet. Burada kartlarımız oluşacak. Bir tane bomba kartı, bir tane mantar kartı. Bunu bırakalım, bunu alalım. Çünkü bu 10 sağlık yeniliyor. Mantar kartı o kadar sağlık yenileyemiyor. Vadiye gidelim bakalım. Vadide karşımıza neler geliyor. Bir tane bomba kartımız oluştu. Bunu kullanalım. Bunu da kullanalım. Güzel hasar vurduk. Bu bana hasar vurabiliyor mu? Ben buna hasar vuramıyorum. Çünkü bunun 8 savunması var. Bunun da 8 savunması var. Ben kime saldıracağım? Ben buradaki hayalete saldırabiliyorum sadece. Ve ben bunu öldürürsem benim bir sonraki saldırı hamlem eksi 6 hasar vuracak. Yani çok az vuracak. Bunu elime alalım bakalım. Buradan ne geliyor? Sunağın kutsaması geldi. Saldırımı yükselteyim. Şu an 1-1 vurabiliyorum. Mantıklı mı? Değil. Çok saçma oldu. Yani bunlar bana çok vuruyor arkadaşlar. Şu golemle bir savaşalım bakalım. Yani bu golem benim içimden geçecek mi? Evet. Yani bu kurbağa 4 saldırı hamlesinden sonra bataklık çağırır dedi ve bunu çağırdı. Burada benim durumum bayağı bir kötü gözüküyor. Nasıl yapacağız? Bunu kullanacağım. Bununla savaşacağım. Bir tane daha vuralım. Tamam, bu gitti. Evet. Bunu bir alalım. Buradan da düşman çıkıyor. Sürekli düşman çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu kullanıp buna saldırabiliyor muyum? Saldırıyorum ve şöyle sağlık yenileyelim. Gene golem geldi ve bu goleme 0 vuruyorum şu anda. Çünkü saldırımı 6 düşürdü. Bu golem sanırım beni yenecek. Evet, şu anda herhalde burada oyunu bitiremeyeceğiz galiba. Saldırınca sağlık yeniliyorum ama yetmeyecek. Yetiyor mu? Aa, çıktık. Evet. Bunu koyamıyorum buraya. İleride dükkan varmış arkadaşlar. Bunlarla kapışamıyorum maalesef. Şuna bir saldırsam kötü şeyler olabilir. O yüzden dükkana doğru gidelim. Burayı tamamlayamayacağımı düşündüm ama bir şekilde tamamladık. Bomba kartı oluştu. Hemen bunu kullanmadan önce mantarı kullanalım. Mantarı neden kullanamıyorum? Buradaki kurbağa yüzünden. Bu varken eşya kartı kullanamazsın diyor. Yani ille bununla savaşacağız. Can da yenileyemem ben o zaman. Şanslı taş alırsam şans başına kaçınma oranı 1 arttırır diyor. Şu an 2 tane yoncam var. 2 arttıracak. Meyvemiz zaten bir tane vardı. Ben bunu alayım. Sağlık yenileme geldi ama ben bunu da kullanamayacağım ki. Allah arkadaşlar, savaşmak durumundayım. Ve bu durumdan da bir çıkarım yok gibi. Burada düşmanlar beni yenecek. Kritik vurmam lazım. Evet, kritik vurmam lazım. Hayır, öyle bir şey yok tabii. Kritik vuramadık. Düşman da orada bana vurduğu için ben şu an burada öldüm. Yapacak bir şey yok. Gene bitiremedik oyunu. Ama en azından mantar kartları ve yeni yadigarlarla bence güzel bir koşu yaptık. Zaten bu vadi bölümünden sonra oyun bitiyor. Yani burayı bitirdiğiniz zaman oyun diyor ki demo aşamasını, test aşamasını bitirdin ve oyun istek listesini atmayı unutma. Daha fazla karakter, daha fazla harita falan filan için oyun istek listesini atmayı unutma diyor. Burada son buluyordum. Neyse bakalım. Stray Path'te bir bölüm daha tamamladık arkadaşlar. Bu oyundan daha fazla video yapmak istemiyorum. Oyun geldiğinde eğer uygun bir fiyatla çıkış yaparsa o zaman oynarız. O zaman artık bütün kartları, yadigarları denemeye vesaire vesaire çalışırız. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer sevdiyseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.